Selamun Aleyküm. Yeni eşyalar aldık geldik. Yeni vloga da hoş geldiniz bu arada.
Ne getirdim bir? Kafayı ye.
Ne getirdin?
Ne?
Palet mi?
Türkiye.
Gel göster bir.
Mersin Türkiye. Abi palet.com.
Palet mi? Palet mi bulacağız?
Yemek sepeti yanında, aklındaysa kapında.
<laughs>
Bu da feribotlarımız. <laughs> Harbi feribot gibi.
Bot mu?
Feribota.
Bir de bir tane Air Max, bir tane bot, bir tane de şey, adı neydi onun? Dalgıç.
Dalgıç.
Adını unuttum. Bu ne alaka peki? Bu ne? Top aldık.
Bugün çok güzel içerikler çekeceğiz.com.
Forma aldık. Top, forma, başka ne aldık biz? Ha, Tuğ abi evden malzemeler getirmiş. Bugün çok güzel içerikler çıkacak ya. Ama saçım önüme geliyordur.
Şansımıza hangisi gelirse arkadaşlar, şansımıza.
Bir saniye. Saçımı ayarlamam lazım. Çok dağınık duruyor çünkü. Şu an oldu galiba ya.
Şansımıza tenis topu da gelir. Peki oradan çekmen yok mu benim?
Çekiyorum.
Minyatür kalenin içine atayım hemen. Hemen minyatür kale.
Hadi.
Aa, kafayı yersin ya. Nokta.
Flash TV.
He?
Flash TV.
Flash.
Yeter, yeter.
Yeter.
<laughs>
<laughs> Yeter ne flash.
Ben üstümü giyinip geliyorum. Şimdi Tuğ abi. Çok yoruldum. Tuğ abi videoyu açıkla. Ya da ikiniz açıklayın videoyu.
Videoyu açıklıyoruz. Yani
5 tane top var.
Şimdi
Burada minyatür kaleye gol atmaya çalışıyorlar. Ben denemedim. Ersin abi denedi. 5'te kaç yaptın?
2 yaptım. 2.
5'te 2 yaptı.
Sen kaç yapacaksın?
Ben de en az 3 tanesini sokacağım ya.
5'te 3 atamazsan çikolata hediye edecek misin?
Evet.
<laughs>
Herhangi bir takipçimize edelim yani.
Tamam.
Çikolata edelim veyahut da yemeğe götürelim mesela.
Tamam. Şimdilik çikolata yapalım da sonra yemek yiyelim.
Mesela yemeğe götürürüz, sıkıntı yok.
<laughs>
Götürür müyüz? Götürürüz, sıkıntı yok.
Tamam. Ama ya şehir dışındaysa?
Onu da bir vlog videomuzda yayınlarız.
Ya şehir dışındaysa?
Şehir dışındaysa
Paket yollarız orada.
Parasını gönderelim.
Aynen öyle,
evet.
<laughs> Paket yollayalım diyor.
tamam.
Kurye şehir dışına gidiyor mu? <laughs>
Sipariş veririz oradan.
Evet, mantıklı.
Mantıklı, evet.
Tamam, duydunuz. 5'te 3 yapamazsa hatta
Bir de. Ya kanala abone olursanız çok sevinirim.
<laughs> kanala abone olun çünkü benim Rise of Kingdoms'ta 1 milyon <laughs>
<laughs> Kafayı yer.
bir şey diyeceğim. Sen kim duruyor? Sen vuruyorsun Ersin abi.
Ben çekiyorum.
Ha hadi.
Kamerayla şey al. Şöyle.
Kapattın mı onu?
Kapatmadım.
Niye kapatıyorsun?
Tamam.
5'te 3 yapacağını burada görürsün. Öyle değil abi.
Tamam.
Oraya şu an bak açı geri çekiyor şu an. Şöyle.
Ha şöyle.
Aha.
İyi mi şöyle?
Bak bana bak. Bak bu. Açı bu.
Tamam dur. Ben o zaman şey diyorum.
Hatta tut şunu.
He.
O zaman yapamazsan şöyle yap.
Sen onu çek, ben bunu çekeyim.
Tamam, ben çekiyorum hadi.
Ben bunu çekeyim.
Hadi. Başlıyoruz.
Abi hazır mısın?
Hadi.
Söyle bakalım.
Hazırım.
Başladı. Oo, sniper gibi.
Come on. 5'te
Ay da bu ne?
hiç atamadı. Yemek iptal.
Lan!
<laughs> Bir tane attın.
Evet.
Bir tane attın. Dur 3 2 1.
Ay sen geç. <laughs> Sen yenin. Gelseniz oğlum yanıma.
Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Başla. Başla. Hadi başla.
Başladım. Hadi Tuğa.
Paytak gelir mi acaba? Ankaralıyım.
<laughs>
Kaleciyi şimdi dövelim, niye tuttu?
Tak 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 tak.
Çok kötü bir video oldu. Bir daha çekeceğim mi?
Devam çekeyim.
Gerek var mı?
Gol atamadık. Tamam, gol atamadık ya onları.
Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz.
Atacak mı?
Palette bir gol atmaya çalıştı da atamadı.
Emrullah abi atacak mı?
Neyi, bunu mu? Bunu uzun videoya atacağım.
Palette zor.
Bugün mü yarın mı?
Uzun videoda göreceğiniz kendinizi. Yarın.
Yarın. Tamam.
Yarın da olmazsa öbürsü gün.
Evet.
Selam söyleyin.
Selam. Selam. Bir de abone olun.
<laughs> Aleykümselam.
Abone olmazsanız olmaz.
Aleykümselam.
Parçalarım.
3, 2, 1. Olmadı. Beraber. 3, 2, 1. 3, 2, 1.
Nice. Tuğa gel.
Musiala.
Başla. Devam.
Değil mi çantaya? Paleti.
Evet, video buraya kadar. Şimdi toparlanıyoruz. Ersin abi <laughs> paleti.
Topları götür de. Kardeşim palet önemli.
Videoyu kapatıp bir şey diyecek misin?
Buradan sevgili takipçilerimize sesleniyorum.
Evet.
Videoyu beğenirlerse, abone olurlarsa, bir de şurada bir yerde like tuşu olacaktı.
Tamam. <laughs> Sen bir tık şey Emrullah Sazak mı özeniyorsun?
Ona da bir tıklarlarsa tıkı tıkı emrulahsazak.com.
<laughs> Gel bak. Evet, sen çok çok istedim videoya çıkmayı.
Abone olun.
Ne diyeceksin?
Evet. Abone olsunlar, like atsınlar.
Kardeşim, seni de seviyoruz. Teşekkür ederim. Hadi selam söyle.
Selam. Abone olun ve like atmayı unutmayın.
<laughs> Eyvallah cansın.
Yorum.
Şimdi bak.
Like atacaksınız.
Ne diyorsun?
Like atmayı unutmayın yoksa sizi parçalarım.
<laughs>
Sert takipçilerimizden bu da.
Arabada görüşürüz. İyiyim canım, sen nasılsın?
Abi başka günler var mı?
Öyle al beni. Bitiş. Sonunda eve gidiyoruz artık. Düşmez değil mi bu?
Yani.
Şunu üstüme giyeceğim. Bitti mi?
Çok şükür bitti.
<laughs> Çok şükür. Aynen, seni almayalım. Hatta evet, şimdi saçımı yaparken bir yandan size konuşuyorum. Videoyu bitirdik. Eve gidiyoruz. Ersin abi nasıl videoydu?
Bugün harikaydı. Yani en keyif aldığım videolar bugündü.
Yeni içerikler nasıldı?
İleri gelecek inşallah.
Bugün efsane içerikler izledik. Hemen short'tan şuradan bir yerden gidebilir.
Evet.
Onları izleyebilirsiniz. Hemen şuradan bir yerden bak. Şuradan sağdan şuradan bir yerden.
Abone olmayı unutmayın.
<laughs> Abone ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, sonra abone olmayı unutmayın.
Kendilerine iyi baksınlar. Havalar soğuk.
Havalar soğuk. Aman diyeyim, mukayyet olun.
Biz de şimdi videoyu bitirdik. Saat kaç?
4.40.
4'e 40 geçiyor. Eve geçerim. Biraz dinlenirim. Namazı kıldıktan sonra bir yatarım. Sonra akşam bam bam video. 2621 abone kaçtı la abi?
2622.
He, 2622 abone olduk Allah'ın izniyle. Şu an güzel gidiyor ya vallahi çok şükür. Yavaş yavaş. Hiç aceleye gerek yok. Değil mi abi?
Aynen öyle.
Her şeyin bir hali, zamanı, vakti vardır. O yüzden yavaş yavaş gideceğiz. Diğer motovlog videoları da gelecek bu arada. Bundan sonra hemen o gelecek. Yeni formalar zaten videolarda görmüşsünüzdür. Yeni formalara geçtik. Yeni toplar aldık. Kale alacağız. Araya bu kanal biraz daha büyüsün, futbol halı sahayla kalmayacak. Daha neler neler olacak. Neler neler. Hadi Allah'a emanet olun. Kendinize çok dikkat edin. Videoyu burada kapatıyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, sonra kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanetsiniz. Sizleri seviyoruz.